Bir çiftçi, köyde yaşayan yaşlı ve bilge bir adamın yanına gider. Sürekli endişe içinde olduğunu, stresli hissettiğini ve ne yapması gerektiğini bilmediğini söyler. Yaşlı adam bu halinin sebebini sorar. Çiftçi ise bunun nedeninin yağmurun yağmaması olduğunu söyler. Eğer daha fazla yağmur yağmazsa ekinlerinin büyüyemeyeceğini dile getirir. Bunun üzerine yaşlı bilge adama dönüp şu soruyu sorar. Endişelenerek yağmur yağdırabilir misin? Çiftçi şaşırarak tabii ki hayır diye yanıt verir. Yaşlı bilge sözlerine devam eder. Endişelenmen ve stresli olman ne yağmur yağdırabilir ne de başka bir şeyi değiştirebilir. Kontrol edemediğin şeyler hakkında endişelenmenin sana ne faydası var? Çiftçi, yaşlı bilgenin söylediklerini düşündükten sonra ona gülümser. Üzerinden büyük bir yük kalkmıştır. Kontrol edemediğimiz şeyler için endişelenmek bize bir şey kazandırmaz, ancak zarar verir.